Bir tuzak kurdum ama bu kurduğumuz tuzaklardan yalnızca biri. Yarışmacımız kurtulduğu her bir tuzak için 100 bin dolar kazanacak. Ama birinden bile kurtulamazsa her şeyi kaybedecek. İlk tuzak gayet basit. Duvarlar üstüne kapanmadan bu kafesten kurtulup tavana ulaşması gerek. Mac, hazır mısın?
Evet, hazırım.
Emin misin?
Evet dedim.
Biraz kabalık ettin. Ama neyse.
Buradan nasıl kurtulacağım?
Mac, ipucu ister misin?
Evet.
Tavan.
Oh.
Hey Mac, 100 bin dolar söz konusu, unutma. Aman tanrım, kazıklar çok yaklaştı. Sandalye kırmak ne işe yarayacak? Mac, hadi.
Deniyorum. Jimmy, kapa çeneni.
Oh. Duvar kapanmak üzere Mac, acele et. Mac, hadi. Çabuk. Ah, hadi ama hadi hadi. Ya. İşte 100 bin dolar kazandın. Ama dur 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 dur. Ama senin için bir tuzak daha hazırladım. Ve 100 bin doları riske edersen 200 bin kazanabilirsin. Biraz düşün. Ama evet demezsen videoda çekemem.
Yapacağım. Hadi gidelim.
<laughs> İşte bu. Mac kendine güveniyor olabilir ama 1 milyon doları kazanmak istiyorsa üstesinden gelmesi gereken 9 tuzak daha var. Ama önce 200 bini kazanabilecek mi görelim. İşte karşında ikinci tuzak. Kapıyı kapatın. İyi ki altında kalmadık. Bu çantaların içinde 200 bin dolar nakit var. Kazanmak için yapman gereken tek şey kırmızı butona basıp bu kapıdan çıkmak.
Kırmızı butona bastığımda ne olacak?
Bas da gör işte.
Eşlik eder misin?
<laughs> Hayır hayır, ben burada kalayım.
Neden? Benimle gel.
Git butona bas. Hatırlatayım, 200 bin dolar söz konusu.
Bu butona bastığımda ne olacak bilmiyorum.
Bas gitsin işte. Oo, dramatik ışıklar. Sanırım tuzağın ne olduğunu görüyorsun. Eğer lazere değersen kapı hemen kapanacak.
Ne kadar zamanım var?
Sadece lazere değme limitim var. Tek bir lazer. Dostum, ilk lazere değdiğini düşünsenize.
O kısa boylulara göre değil bu dostum.
Aman tanrım. Yerde sürüneceğini düşünmüştüm. O yüzden işte tam önünde lazerler mevcut.
Dürüst olayım, nasıl geçeceğimi bilmiyorum.
Ya çılgınca bu. Ah, aman tanrım. Aa, etrafın lazerlerle kaplı. Mac, bence kıpırdama.
Tamam. Jimmy, eğer bir lazere değersem kapı kapanana kadar kaç saniyem var?
Bir saniyeden bile az.
Sola bir adım at. Önümden çekil.
<laughs> Tamam.
Teşekkür ederim. 3, 2, 1.
Oo! Aman tanrım. Sen resmen nutkum tutuldu.
Oo, evet!
<laughs>
Evet! İşte bu!
Dur dur dur, kutlamanın sırası değil. 200 bin dolar alıp gidiyor musun? Yoksa 300 bini göze alıyor musun?
Sanırım bir sonrakini de yapacağım.
Hadi o zaman. Maalesef Mac'in yüzleşmesi gereken tuzaklar gittikçe zorlaşıyor. Özellikle de sıradaki tuzak. Mac, içeri gel.
Ah!
İşte karşında 3 numaralı tuzak. Dostum ne kadar güzel, baksana. Bunu tasarlamamız bile 60 gün sürdü.
Vay be.
İşte kazandığın 200 bin dolar burada. Tek yapman gerekense bu 100 bin doları alıp önündeki yolu takip ederek buradaki kapıdan geçmek.
Peki çantayı tuttuğumda ne olacak?
Etrafına bak.
Tam tepende duruyor.
Ah, tamam. Durumu anlamaya başladım.
Gerçi çok bariz değil mi?
Ben çantayı alır almaz o iri kaya yuvarlanmaya başlayacak.
Ve o iri kayaya yakalanırsan 300 bin dolarımı geri alıyorum.
Ah dostum.
Şu tarafa doğru geçeyim ki o kaya beni de ezmesin.
Üçten geri saymanı istiyorum.
3, 2, 1. Başla.
Oo, aman tanrım, çarpmak üzere.
Koş, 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 koş.
Koşman gerek, koş, koş.
Ah, tanrım. Yalan yok. Sandığımdan çok daha hızlıymışsın.
Aman tanrım.
O kaya tam arkasındaydı.
Dördüncüye de var mısın?
Bilemiyorum Jim.
Bence iyi gidiyorsun.
O şey beni esseydi ne olurdu? Ölür müydü?
Nolan ezdiğinde ne olduğunu kendin gör.
<laughs> Çok acıdı.
Üzgünüm. Benim biraz...
Tabii elbette. Önemli bir karar sonuçta. İyice bir düşünmen gerek. Tamam, ne diyorsun?
<laughs> Tamam, bir tane daha.
Bir tane daha mı?
Bir tane daha, evet.
Tamam. Bakalım kazanacak mı yoksa 300 bini kaybedecek.
Öyle demesen olmaz mı Jimmy?
Mac şu an bir topun içinde, nasıl bir his?
Topun içinde ne kadar kötü koktuğumu fark ettim.
Karar senin Mac. Kapıyı açın. İşte karşında 4 numaralı tuzak. Bu parkur aslında tamamlanması gereken gerçek boyutlu bir video oyunu.
Aman tanrım dostum.
400 bini kazanmak için tek yapması gereken parkuru tamamlamak. Baştan söyleyeyim, köpüğün içine düşersen kaybediyorsun.
Farkındayım.
Ha bir kural daha. Parkuru tamamlamak için tam 5 dakikan var. <laughs>
Aa, tamam. Oo!
Başlangıç olarak bu ufak platformlar var, çok zor değil.
Topun içindeyken çok daha zor.
Dostum, eğer gerçekten burada zorlanıyorsa hareketli örümcül tuzaklara gelince ne yapacak acaba? Bu hiç kolay olmayacak. Aa!
Aman tanrım dostum.
Atla!
Atla mı?
Mac, dikkatli ol. 400 bin dolar söz konusu. Hey, sana eşlik edeyim mi?
Hayır.
Bilmiyorum.
Neden?
Üzgünüm.
Neden?
Çünkü videoda görünmek istiyorum. Benim videom.
Bu çok korkutucu. Buraya kadar her şey çok kolaydı. İşte şimdi her şey zorlaşacak.
Her şey zorlaşacak mı? Zaten kolay değildi ki. Oo, bu çok acayip dostum.
Önceki tuzakların aksine burada gayet hızlı hareket ediyor. Topun içinde dengede durmak göründüğünden de zor.
Aa!
Yaptığı her harekete dikkat etmesi gerek çünkü her an aşağı düşebilir.
Ah, bu topu dengelemek çok zor.
Dostum 400 bin dolar için zor olması gerek. Şimdiye kadar karşılaştığı engeller bu sonuncuya kıyasla hiçbir şey. İşte asıl burada her şey zorlaşacak. Ah, görünüşe göre çok yanılmışım. Mac son kısmı sadece 10 saniyede geçiverdi.
Oh.
Aa, hayır. Oh, oh.
Evet, işte bu be dostum.
Dostum ne zaman kazansa yanında olmaktan korkuyorum. Ne desem bilemiyorum. Bu tuzağı hazırlarken gözüme çok zor görünmüştü. Ancak sıradaki tuzak şu ana kadar gördüklerimizin hepsinden daha zor. Sana bir bilmece. 400 binden güzel olan nedir?
500 bin.
Korkaklık mı edeceksin? Yoksa 500 bin için şansını deneyecek misin?
Sıradaki tuzak bunun kadar kolay olacaksa başlayalım derim.
Kolay olacak demedim ama evet dedim farz ediyorum sıradaki tuzak. Ama bunun için Mac'in mayoya ihtiyacı olabilir çünkü bu tuzak için yüzmesi gerekecek.
Jimmy, bu da nedir?
<laughs> Mac suyun içine atlayıver. Mac tam olarak neler olduğunun farkında mısın?
Pek sayılmaz.
Tamam, bu tuzak zor ama basit. Başla dediğimde paran devasa şenlik ateşine doğru gidecek. Durdurmak için o kolu çekmen gerek. Oraya varmak için de bu su altı odacığını yüzerek geçip önündeki 4 kilidi de açman gerekecek.
Anladım.
Neden bir elbise askısı tuttuğumu merak ediyorsundur. Çünkü kilitleri bununla açacaksın. Mac hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, A, Mac arkandaki şu şeyi düzeltir misin? Tamam, süre başladı. Tam olarak 3 dakika sonra bu para ateşin içine düşecek. Tabii Mac öbür tarafa geçip o kolu indiremezse.
Şu anda çırpınıyor. Nasıl bu kadar nefesini tutabiliyor?
Ve Mac şimdi ilk kilidi açtı. Yapabilirsin Mac. Mac yarım milyon dolar için mücadele ederken size Stumble Guys'tan bahsedeyim. Ücretsiz ve çok oyunculu bu oyunda rastgele insanlarla eleme usulü oyunlar oynuyorsunuz ve her kim sona kalırsa tacı kazanıyor. Mac her bir kilidi açtığında gittikçe daha da derine dalması gerekiyor. Yani nefes almak için yüzeye çıkması gerektiğinden her bir kilidi açabilmek için daha az süresi kalıyor.
Görebilmek çok zor.
Dostum bu çılgınca. Stumble Guys bazı videolarımızı alıp oyunda geçmeniz gereken seviyelere dönüştürdü. Bunun dışında Stumble Guys'ın eşya mağazasında artık Mr. Beast kostümleri, ifadeleri ve zafer animasyonları bile mevcut. Aa, üçüncü kapıyı da açtı. Bir de yakında Stumble Guys'da Mr. Beast temalı bir etkinlik olacak. Yani hemen şimdi iOS, Android ve Steam'den mutlaka ücretsiz olarak indirin. Tamam Mac, son bir kapı kaldı. Güle güle.
Para ateşe ne kadar yaklaştı bakın.
Bitirmek üzere. Galiba az önce son kapıyı açtı.
Kolu çek. Hemen kolu çekmelisin.
İşte parayı durdurdun. Aman tanrım. <laughs> Biliyordum, senden nefret ediyorum. Oksijen yoksunluğundan başın dönüyor olabilir.
Önümü zor görüyorum.
Biliyorum. Aa, asılı duran 500 bini görüyor musun? 600 bin için riske atmaya değer mi?
Ah,
Dürüst olayım, sıradaki tuzak tüm tuzaklar arasındaki en kolayı. Ciddiyim. Yani pes edeceksen de bence şu an durmanın sırası değil.
Pekala, hadi başlayalım.
Öyle mi?
Evet, ben varım hadi.
Ama yalan söylemiş de olabilirim.
<laughs> Ne?
Aslında yalan değildi. Prefrontal korteksi gelişmiş olan herkes bir sonraki tuzağa geçebilir. İşte bu sıradaki tuzak. Kağıt üstünde bu ömründe kazandığın en kolay 100 bin olmalı. Tamam mı?
Tamam.
Bir Feastables'la Hershey's arasında seçim yapmanı istiyorum. İçlerinden biri çöpe gitmeli. İşte bu!
Evet! O şeyi asla yemem.
Elbette, çünkü az önce 100 bin dolar kazandın.
Aynen öyle.
Şimdi 600 bin dolar nakitim var.
Jimmy, burada 6 Lamborghini var.
Ayrıca bir de Feastables. O da hediyem olsun.
Çok sağ ol.
Ve yeni aşamadayız. Şimdi 600 bini, yani bu mini para okyanusunu 700 bin kazanmak için riske atar mısın? Sen delirmişsin. Evet diyeceğin yüzünden belli.
<laughs> Bilmiyorum dostum. Şimdi bu parayı kaybedersem annem bana çok kızar.
Evet mi hayır mı?
Son bir tane ne olacak ki?
Pekala, hadi yapalım. Evet, son bir, son bir.
Yapıyor muyuz? Tamam, tamam.
Açıkçası rica etsem bundan sonra devam etmeme izin verme.
Evet. Tamam.
Tamam.
Şimdi sıradaki tuzağımız için Mac'in gözlerini kapatması gerek. Pekala, görebiliyor musun?
Hayır, göremiyorum.
Ya <laughs> yalan söyleme. Tamam, belki bir kat daha örtmek gerek. Umarım yüksekten korkmuyorsun.
Oo!
Ve neden yükseklik korkusundan bahsettiğimi merak ediyorsanız, bizi yukarı gönder.
Hayır, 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 hayır.
Daha gidiyoruz. Mac tırmandığımızın farkındadır ama yüksekliği fark edemez.
Aman tanrım dostum.
Yerden 60 metre yüksekteyiz. Mac eğer 700 bin doları kazanmak istiyorsa en büyük korkusuyla yüzleşmesi gerekecek. Mac, şu çöp kovasını çıkaralım. Kafalara dikkat!
O ne?
Mac, işte bu sıradaki tuzak.
Ne olmuş? Ne güzel ses işte anne.
Umarım yükseklik korkun yoktur.
Çok korkuyorum dostum.
Bu çok korkutucu dostum.
Sıradaki tuzak çok basit. Tek yapman gereken bu aşırı ince denge tahtasından karşı tarafa geçmek.
Ah. Tamam. Bu delice dostum. Aman tanrım.
Nasıl başaracak bilmiyorum.
<laughs> Korkuyorum dostum. Çok korkuyorum.
Biliyorum. Evet, çok korkutucu.
Sen yapabilir miydin? Yani...
Hayır, hayır, asla. Bunu asla yapamazdım. 700 bin için korkusuyla yüzleşecek. Bakalım ne olacak.
Tamam, artık düşünmenin anlamı yok. <sighs> Neyse ne.
İşte artık kesinlikle geri dönüşü yok. Kar kıpırdama. Aman tanrım. Vay canına, başaracak. Oh,
Oh, yok artık.
Oh, neredeyse.
Evet! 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 İşte bu be dostum. İşte bu iş böyle yapılır bebeğim. Aman tanrım dostum. Oh.
İlk birkaç adımını görünce başaracağını hiç düşünmemiştim. Rica ettiğin için kararını etkilemeye çalışmayacağım. 700 bin doları alıp gidecek misin? Yoksa risk alıp milyon dolar için devam mı edeceksin? Karar senin.
Şu anda tonlarca parayı alıp gitme imkanına sahibim. Ama çok yaklaştım. Şans dileyin. Sanırım izleyiciler son 3 seviyeyi de görmek istiyordur, değil mi?
Ben de isterim.
Son kararım, devam edeceğim.
Evet!
Bir sonraki tuzağa geçemezse çok kötü hissedeceğim. Mac'in 1 milyonu kazanmak için geçmesi gereken sadece 3 tuzak var ama artık işler zorlaşacak. Parayı riske atmak senin kararın. Hadi başlayalım.
Çok korkuyorum.
Işıkları yakın. Sıradaki tuzak biraz tanıdık gelebilir. En çok izlenen videomuz Squid Game'di. Yani cam köprü oyunuyla kurabiye bölme oyununu birleştirmek eğlenceli olur diye düşündüm. Squid Game'deki gibi. Şimdi burada bir bal peteği mevcut. Oradaki şekle uygun olacak şekilde kesip aynı şekli tarayıcıya yerleştirmen gerekiyor. Kurabiye bölünürse bu çembere sığmayacak ve köprüden aşağı düşeceksin.
Ve her şeyi kaybedeceğim.
Ama tam olarak aynı boyuttaysa kapı açılacak ve bunu 3 kere daha yapman gerekecek.
Peki ne kadar zamanım var?
Zaman sınırı yok.
Şükürler olsun.
Hayır ama öncekiler biraz fazla.
Şükürler olsun.
Bazı seviyelerde 1 saat harcadın. Yani belki de sınır koymalıyım.
Hayır, lütfen süre sınırı koyma.
Tamam mı? O zaman başlar mısın peki?
Tamam, planım şu Jimmy. Bunu yalayacağım ve böylece şeker eriyecek ve sonra mümkünse bu iğneyi bu Kurabiyeden geçireceğim.
Yani planın Squid Games'e aynı.
Öyle de denebilir, evet.
Mac.
Benden uzak.
Sana dokunmadım ki.
O tarafta durman gerek.
Peki ayakkabım? Hayır. Artık ayakkabım yok.
Başka türlü uslu durmazdın. Pekala, başlayalım.
Çok uzun sürüyor.
Bu paranın senin için hiçbir değeri olmadığını biliyorum. Ama benim hayatımı değiştirecek.
Anlıyorum.
Yani bu çemberleri keserken acele etmeyeceğim.
Acele etmene gerek yok. Hiç acele etme. Ama bir sonraki için süre sınırı koymam gerekecek.
Hayır.
Yarısı bitti. Aa, aa.
Oldu değil mi?
Tamam, koy oraya. Evet, oldu. Işıkları açın. Üçgenin üstesinden kolayca gelebilir ama üçgenden sonra yıldız var ve şemsiye de ki hepsinden daha zor. Oo! Pekala. Kurabiye. Bir de bekle bekle. Açmadan önce bekle. Aa, olamaz. Ha, yenisini veririm. Para çok uzaktaydı da. Ha, buraya getirdim ki burada ne için yarıştığını unutma.
Ama biraz artık çok uzakta.
Yenisini vereceğim.
Tamam.
Sen devam et, tamam mı?
Açıkçası bunu kabul ettiğime pişmanım.
Öyle mi?
Evet.
Şu anda kaybetmenin düşüncesi bile seni üzdüğünden bunu kazanırsan yarışmadan çekilmeni şiddetle tavsiye ederim.
Denge tahtasını geçtikten sonra ben de öyle düşünüyordum.
Her tuzaktan sonra aynını düşündün ama devam ediyoruz. Vay canına, mükemmel böldün. Son parça. Aman tanrım. Sanırım başardı. Tamam. İçeri girelim. Kurabiye getirin. Asıl zorlu olan işte bu. Şemsiye. En zor şekil.
Bunu kazanırsam bence artık riske girmemeliyim dostum.
Pekala, ne diyeceğim? Şu aptal şemsiye şeklini kes ve sonra paranı alıp git. Akıl sağlığım için.
Asıl benim akıl sağlığım için.
<laughs> Tamam. Aa, bu arada sonuncu için 10 dakika sürem var.
Tamam, süren başladı mı peki?
Evet.
Başladı mı? Ben
9 dakika 50 saniye var.
Seni seviyorum. Ama bunu yaparken seninle konuşmayacağım.
Ha, seni gayet iyi anlıyorum. 800 bin dolar söz konusu.
Bana $1 ver ya da bir tomar ver. Ver hadi.
Tomar mı? Tamam. Parayı çekiç gibi kullanıyor. Squid Game'de böyle bir şey yoktu. Ömrümde hiç böyle bir gerilim hissetmemiştim. Bu çok çok zor olmalı.
Eğer şimdi kaybedersem ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
5 dakikan kaldı. Açıkçası bence başarabilirsin.
Dağılacakmış gibime geliyor dostum.
Oo, ayakkabıdan çekiç.
Dostum, hiç aşama kaydetmedim.
2 dakika. Artık bölmek üzere.
Parçaları ayırmaya başladı. Haberin olsun, sonra 60 saniyen var. Dur, ne oldu yoksa? <gasps> Aa, olamaz. Oo. Şu an hiçbir şey söyleyemiyorum.
Mavilere bak.
Çok aptalım dostum. Para benimdi. Tam 700 bin dolar. Neden riske girdim bilmiyorum.
Yani ilk seviyede kaybetsen daha iyi hisseder miydin?
Çok daha iyi.
Şey, gel hadi. Gel dostum. Hadi ayağa kalk.
Söylemiş olayım. Bir Mr. Beast videosundaysanız kazanıyorken çekilin.
Dürüst olacağım. Bu durum beni çok üzdü. Ben de gösterdiği çaba için Mac'e 100 bin dolar vermeye karar verdim. Benzer videolar görmek istiyorsanız haberim olsun. Umarım sonraki videonun sonu mutlu olur. Görüşmek üzere.